Herkese merhaba. Yine bir staja gidiyorum. Stajımın bugün ilk günü. İlk günü olduğu için okula doğru ilerliyorum. Okulda hocalarımızla buluşup onlar bizi bölümlerimize götürüp o şekilde stajımıza başlayacağız. O yüzden şimdi yürüyelim.
İlk gün sadece hastaneye gezdik, staja çıkmadık arkadaşlar. Şimdi ikinci gün staja çıktığım güne başlıyorum. Okula eşyalarımı koyup kilitliyorum çünkü hastaneye eşyalarımızla gidemiyoruz.
Herkese merhaba. Bugün stajımın ikinci günü. Dün hastaneye girememiştik. Bugün hastaneye gidiyorum. Nütrisyon bölümündeyim. Bugün biraz video çekmeye çalışacağım. İnşallah olur. Bu elimizdeki dosyayı da diyetisyene veriyoruz bizi değerlendirsin diye. Hoşçakalın.
Nütrisyon bölümüne geldim. Şimdi vizit için diyetisyeni bekliyorum. Yoğun bakımda vizit yapacağız birlikte. Hastaneden çıktım, okula eşyalarımı almaya gidiyorum şimdi de.
Stajdan çıktım. Nütrisyonda steril bir alan olduğu için orada video çekemedim. Sadece kendim bilgilenmek için kullandım o alanı. Ve gerçekten orası steril olduğu için de yani dışarıdan bir telefon falan girdirmek çok riskli olur diye düşündüm. Nütrisyonda ağız yoluyla beslenemeyen hastalar enteral veya parenteral besleniyorlar. Yani bunlar da damar yoluyla veya işte burundan beslenme gibi şeyler oluyor, seçenekler oluyor. Nütrisyonda da bu içerikleri hazırlayan kişiler oluyor. Yani şöyle, sizin damardan alacağınız besinde ne kadar glikoz olacağı, yani bu dekstroz şeklinde oluyor veya ne kadar yağ içereceği, bu yine lipid olarak oluyor. Ne kadar protein içermesi gerektiğini falan ayarlanıyor. Bu ayarlamaları diyetisyen hesaplıyor ama bunun bir aleti var. Hesapladıktan sonra o alete girerek oradan kendi şişelerle pompalıyor ve bir şişede tüm hepsini birleştiriyor. Bunu da hastaya damar yoluyla veya hangi yolla alacaksa veriyorlar.
Burası bizim önceden kantinimizdi arkadaşlar. Şimdi boş ve karanlık.
Okula gittim, eşyalarımı aldım. Şimdi eve gidip vakamı çözeceğim. Nütrisyonda biz yoğun bakımdan kendimiz vaka almıyoruz. Ama oradaki diyetisyen zaten böyle mevcut olan hastalardan bize vaka veriyor. Yani kendimiz gidip hasta almıyoruz. Çünkü yani yoğun bakıma da yine steril olduğu için girilmesi zor bir alan. Yani orada uzun süre kalamıyoruz. Hele şu anki önlemler falan bu kadar artmışken.
Bu arada sabah nütrisyona gittiğimde, yani nütrisyon stajım olduğunda diyetisyenle vizite çıktım. Vizitte de diyetisyen işte hastaların tüm alacağı ürünleri falan kontrol etti. Tekrardan yeni hasta gelmiş mi, giden hastalar olmuş mu onlara bakıldı. O şekilde viziti de tamamladık. Yine bana da tabii ki sorular sordu. Birazcık heyecanlandım ama böyle böyle öğreniyorsunuz arkadaşlar. Stajın en güzel yanı da bu olabilir. Şimdi eve gidip vaka dersime gireceğim. Görüşürüz.
Nütrisyon stajı vlogum burada sona erdi. Bu konuda merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.